Herkese selamlar millet, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Livik'te şov yapacağız bugün. Livik girdim yine Livik'te bugün şov yapmayı planlıyorum. Bugün Power Plant'ta Power Plant kardeşimle şov yapacağız. Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar, yola koyuluyor. Bugün de şov yapacağız. Allah'ın izniyle şov yapacağız arkadaşlar. Bizden önce gelenler var, misafirlerimiz var. Selamun aleyküm aleyküm selam. İnfaza devam diyoruz. Ya da demiyoruz, kardeşimiz bizden önce vardı. Ama biz tam basket attık. Biz tam basket attık kardeşimizden önce ya. Aldık elimize bu M P kırk beşi. Aldık elimize bunları. Aldık elimize bunları. Kardeşimiz burada. Kardeşimiz bizi şey yapma, dalmadı bize. Onun için o kardeşimize serbest bırakıyorum. Şu anlık istediğini yapsın. Sonra hesaplaşacağız onunla. Şimdi alalım. Şimdi kardeşimizi görebiliriz. Selamünaleyküm kardeşim, neredesin? Kardeşimiz yok şu an. Birazdan yerine gelir. Kardeşimizden ses bekliyoruz. Ses vermesini bekliyoruz. altı x dürbün takmasın. Çok. Bunları tak. Lazer nişanga. doksan alma. D P yirmi sekizde kardeşimizin içinden geçmeyi planlıyoruz. Buradan çıkmamız lazım şimdi, bakalım. Burada adam. Buradan buralarda bir yerlerde. Birazdan çıkar bir yerden. Kardeşimiz var burada. Kardeşimizin biri gitti. Bir kardeşimiz gitti sayın seyirciler. Bir ses var şurada. Buralarda bir ses var arkadaşlar. Haydi bismillah bakalım. Bir yerlerden bir düşmanımız daha var ama bulamadık. Düşmanımız çıkmıyor yerinden. Olduğu yerde tıkalı kalmış. Aha. Düşmanımız çıktı, düşmanımız. Orada bak. Bak. Düşmanımız vefat etti. Bakalım ne bulmuş? M dört bir altı bulmuş. Al al al. M dört bir altı al abi. Hadi. Şimdi gitme zamanı. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. yirmi üç kişi kalmış. Shake mi var lan, bu ne? Şimdi alandayız zaten. Sıkıntı yok. Loot kasalım bari. altı x'i taktık buna. Dünyayı görüyoruz şu an. Dünyaya. Ama büyük arabayla şov yapacağız. Drop geçecek mi? Alanı da yanıma verdi zaten. Aha. Çatışma var. Şu tarafta.
Hiçbir hareketlilik göremiyorum yani. Şu evlere gireceğim ben ya. Kesin burada da insan vardır da. Az önce benim çıktığım yer değil mi burası ya? Arkadan da adam gelebilir. Adam ateş etti gitti ya. Haydi bismillah. beş kişi kaldı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan beş kişi kaldı yani. Yine alan verdi. Ben bunu üç x takacağım. Artık yakını görmeye, uzağı görmeye ihtiyacım yok gibi. Şunu içem arkadaşlar da. Zaten az kişi kaldı. Ölmeden oraya gidip gideceğimiz meçhul yani. Bari içelim öyle gidelim. Son bir kez içtik deriz en azından. Haydi bismillah. Geldiğimiz yere geri mi dönüyoruz? Hayır. Hadi. Haydi bismillah. Adamlar orada üç kişi kaldı arkadaşlar. Haydi. Nerede bunlar ya? Nerede acaba? Nerede? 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 Bunlar ikisi takım olmuş lan. Evde mi acaba? Dur. Abi on dokuz saniyem var.
İki kişi kaldık arkadaşlar. O ve ben. İki kişi kaldık, hadi bakalım. Ve birinci ve dört kille birinci. Livik'te birinciyiz arkadaşlar. Allah şükür, Allah şükür, Allah şükür. Allah şükür. Bayağı odaklanmıştım, bayağı odaklanmıştım. Livik'te birinciliğimizi alıyoruz Allah'a şükür arkadaşlar. Livik'te. Neyse, bugünlük bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.